Selçuk Geçer fırtına geliyor, az kaldı dedi, gizli dolar kurunu söyledi, ağzınız açık kalacak. Selçuk Geçer, ülkemizin en önemli ekonomi yorumcularından bir tanesi ve son yıllarda o kadar fazla detaya yer verdi ki doların basamak basamak ne kadar olacağına kadar her şeyi çok net bir şekilde bildi. Şimdi de fırtına geliyor dedi, fırtınadan önceki sessizliği gözleriyle işaret ederek aslında doların ne kadar olacağını söyledi. İşte ayrıntılar. Gözlerdeki parıltıyı hissettiyseniz şimdi Selçuk Geçer'in yorumlarını daha iyi bir şekilde inceleyelim. Çünkü eğer gözlerdeki parıltıyı göremiyorsanız siz Türk lirasında tasarruf tutabilirsiniz. Genelde insanlar pek çok farklı alanlara, yatırım araçlarına ya da fonlara para yatırırlar. Ancak bugünlerde Selçuk Geçer, dolar yatırımcılarını bizzat ilgilendiren önemli duyurular yaptı. Birkaç ay içinde doların ne kadar değer kazanabileceğini anlattı. Özellikle insanların para kaybetmemeleri adına önemli adımlar atmaya çalışan ve insanları bir bir bilgilendiren Selçuk Geçer, şimdi de dolar yatırımcılarının bir ay içinde alabileceği riskleri ve mutlak ulaşacakları kârı anlattı. İşte tüm detaylarıyla Selçuk Geçer dolar yorumları. Dolar otuz Türk lirası olacak mı? Selçuk Geçer, doların otuz lira olacağını belirtti. Belirtirken de grafik analizi ile o kadar detaylı bir şekilde anlattı ki bugün dolar almayacak olan herkesin dolarını alıp evine koyası geldi. Çünkü dolar, bu ülkenin sırtına yapışmış bir pirana. Bu pirananın en büyük özelliği ise kan emiciliğinin yanında kendisine destek olanları çok seviyor olmasıdır. Yani Türk halkı enflasyondan korunayım, param değer kaybetmesin diye dolar alırken aslında bu piranaya destek oluyor düşüncesi var yüz binlerce insanın aklında. Hayır, bununla hiçbir alakası yok. Eğer siz dolar alırsanız Amerika'ya destek olmuş, doların değerini yükseltmiş olmuyorsunuz. Doların değeri ancak spekülasyonlarla yükselebilir. Yoksa alınan on milyon yirmi milyon dolarla doların değeri artmaz. Doların yirmi T L aşmasına ramak kaldı. Doların yirmi lirayı aşmasına gerçek manada ramak kaldı. Geldiğimiz noktayı yakından incelediğimizde insanların çok daha rahat bir şekilde dolar alımı yaptığını görüyoruz. Eğer spekülasyonlara aldanmaz, düşüşlerden korkmazsanız dolar uzun vadede her zaman kazandıran bir para birimi olacaktır. Burada gördüğünüz yorumlar uzman görüşü olmakla beraber asla yatırım tavsiyesi değildir.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık.
Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Dolar kurunda işler kızışıyor. Ölüm kavşağı. Ünlü isim tarih verdi. Dolar kurunda işler kızışıyor. Ekonomist Evren Devrim Zelyut dolar kuru için açık açık tarih vererek uyarısını paylaştı. yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'a dikkat çeken ekonomist Zelyut'un dolar yorumu. Dolar yorumu, dolar kuru için yirmi dokuz Nisan'a dikkat çekti. Ekonomist Evren Devrim Zelyut, dolar kuru üzerinde etkili olacak bir diğer haber akışının yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'daki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan'ı ziyareti olacağını ifade etti. Zelyut, geçen yıla göre kırk milyar dolar Türkiye'nin daha fazla para bulması lazım. Nereden bulacaksın? Hadi Suudi Arabistan versin on milyar dolar. Vermeyecek. Yine senin yirmi otuz milyar dolara ihtiyacın var. Bir yerde patlayacak. Ya faiz ya bir dolar kuru gümlemesi karşımıza gelecek. Bu tatlı günlerin yavaş yavaş sonuna geliyoruz, dedi. Dolarda destek ve direnç seviyesi. Dolar kuru ne olur? Dolar kurunda bir diğer önemli noktalar ise direnç ve destek seviyeleri. A L B Yatırım dolar yorumu ile bu seviyeleri paylaştı. Dolar yorumu şöyle. Dolar lira paritesinde düşüş trendinin kırılmasıyla birlikte yükseliş eğilimi ağırlık kazandı ve on dört nokta yetmiş altı direncinin geçilmesinin ardından on dört nokta seksen seviyesine kadar yükseliş devam etti. Fed'in faiz artıracağı beklentisi, Amerika Birleşik Devletleri dolarına değer kazandırıyor. Dolar endeksi yüz ikinin de üzerine geçince U S D, T R paritesinde düşüş trendi kırıldı. Yukarıda on dört nokta seksen geçilirse on dört nokta seksen altı seviyesi direnç olarak izlenebilir. Aşağıda on dört nokta yetmiş altı kırılırsa on dört nokta altmış sekize kadar satış devam edebilir. Dirençler on dört nokta seksen, on dört nokta seksen altı, on dört nokta doksan. Destekler on dört nokta yetmiş altı, on dört nokta altmış sekiz, on dört nokta elli dört. Dolar kurunda işler kızışıyor. Ekonomist Evren Devrim Zelyut dolar kuru için dikkat çeken uyarılarda bulundu. Zelyut, kamunun dolar kurunu dizginlemek için son bir hamlesinin olduğunu belirtti. Bu hamleyi de yirmi sekiz Nisan'da yapmaya başlayacaklarını söyledi. Dolar kuru ise on dört virgül seksen T L'i test etti. Dolar kurunun yukarı yönlü hareketinde Rusya'nın Avrupa ülkelerine doğalgaz tedarikini kesmeye başlayacağını duyurması da etkili oldu. Bu haberle Avrupa'daki ekonomilerde durgunluğa gidecek bir gelişme olarak yorumlanıyor. Peki, dolar kurunu ilerleyen süreçte ne bekliyor? Dolar kuru ne olacak? Dolar düşecek mi yoksa çıkacak mı? İşte ekonomistlerin dolar kuru yorumu.
Dolar yorumu, dolar kuru için yirmi dokuz Nisan'a dikkat çekti. Ekonomist Evren Devrim Zelyut, dolar kuru üzerinde etkili olacak bir diğer haber akışının yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'daki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan'ı ziyareti olacağını ifade etti. Zelyut, geçen yıla göre kırk milyar dolar Türkiye'nin daha fazla para bulması lazım. Nereden bulacaksın? Hadi Suudi Arabistan versin on milyar dolar. Vermeyecek. Yine senin yirmi otuz milyar dolara ihtiyacın var. Bir yerde patlayacak. Ya faiz ya bir dolar kuru gümlemesi karşımıza gelecek. Bu tatlı günlerin yavaş yavaş sonuna geliyoruz, dedi. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.